İlk yarısında gol atamadığımız maçta 4 tane saplayıp geçiyoruz Letonya'ya. İşte böyle bir milli takım. Of Yunus'um sen nesin böyle arkadaşlar, Ronaldo'nun bir tık altı ya, bak ne diyorum size, Cristiano Ronaldo'nun bir tık altı. O nasıl roket gibi şuttu öyle, kaleci tutsa bile içeri girerdi ya. La oğlum Yunus atar tabi, adam Avrupa'da yani, ona bir şey bile, adam Premier Lig golü attı, hiçbir şey. Ama Samet'i gördünüz mü? Samet bugün asist yaptı, Cenk'e gol attı ya, gördün nasıl asist yaptı? Bu adam bizde bomba. Milli takımda ilginç şeyler oluyor. Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk, Cenk. İki tane gol işte böyle. Ne oldu hani almıyordun şu Cenk'i oynatsanız. Bak Beşiktaşlı kompleksi var milli takımda. Şu Cenk'i oynasalar, daha fazla oynasalar kazanmayacağımız maç yok. Yalnız bir şey atlıyorsunuz ama beyler ha, Uğurcan olmasa ah kazanırdık. Adam 1-0 iken neler çıkardı. Lan oğlum o değil de bu İsmail Yüksek'in ciğeri dalağı nasıl bir şey, şişmiyor mu, nasıl bir şey arkadaş, gerçekten kafam almıyor artık. Topu kapıp nasıl asist yaptı ama Cenk'e. Orta sahada Dinamo Dinamo. Biz bu milli takımı çok sevdik.